Proje Yönetimi Ünite 2 Özet. Proje yönetimi bilgi alanlarını genel özellikleri ve önemleri doğrultusunda açıklamak. Proje entegrasyon yönetimi, tüm faaliyetlerin ve bilgi alanlarındaki alt süreçlerin, projenin yürütülmesinde bütünleştirilerek yönetilmesini kapsar. Proje kapsam yönetimi, proje kapsam belgesinin hazırlanmasını, doğrulanmasını ve kontrol edilmesini içerir. Proje içeriğinde kontrol dışı değişiklikler, kapsam kaymasına neden olur. Bu kaymalar işletme ve teknoloji kaynaklı olabilir. Proje başarısı, planlanan ve onaylanan zaman dilimi içinde tamamlanmasıyla ölçülür. Zaman geçtikçe değer kazanır. Projelerde kaynak kullanımı mali yük getirse de harcamalar kaçınılmazdır. Proje maliyet yönetimi, harcamaların tahmin edilmesini, bütçelenmesini ve izlenmesini içerir. Proje kalite yönetimi, kalite hedefi ve politikalarını kapsar. Kalite, hem projenin yapılış sürecinde hem de süreç sonrası elde edilecek çıktının kalitesidir. Proje insan kaynakları yönetimi, proje ekibinin, paydaşların ve müşterilerin farklı beklentilerini karşılamaya yönelik liderlik, yönetim ve yönlendirmeyi kapsar. Projelerde faaliyetlerin yerine getirilebilmesi için personelin rollerini, sorumluluklarını ve yeteneklerini belirler. Proje iletişim yönetimi, proje ekibi, paydaşlar ve diğer kişilerin başarılı bir iletişim içinde olmalarını sağlar. Sağlıklı iletişim, başarılı bir proje yönetimi için zorunludur. Projeler belirsizlikler barındırır. Bu belirsizlikler, sürede, bütçede veya hedeflenen çıktı kalitesinde olumsuz etkiler yaratabilir. Belirsizliklerin etkilerine proje riskleri denir, olumlu etkiler ise fırsat olarak adlandırılır. Riskler, nitel, nicel analizlerle belirlenebilir. Proje tedarik yönetimi, projede ihtiyaç duyulan ürün, hizmet veya sonuçları dışarıdan temin etmeyi kapsar. Proje paydaş yönetimi, projeden etkilenecek kişi, grup ve işletmeleri belirlemeyi, paydaş beklentilerini ölçmeyi ve etkin katılım için stratejiler geliştirmeyi içerir. Proje yönetimi bilgi alanlarının alt süreçlerini sıralamak. Proje yönetiminde etkin olarak kullanılan proje entegrasyon yönetimi bilgi alanının alt süreçleri şunlardır. Proje başlatma belgesinin, proje beratının oluşturulması. Proje yönetim planının oluşturulması. Projenin yürütülmesinin yönlendirilmesi ve yönetilmesi. Proje çalışmalarının izlenmesi ve kontrol edilmesi. Bütünleşik değişim kontrolünün gerçekleştirilmesi. Proje veya proje aşamasının kapatılması. Proje kapsam yönetimi bilgi alanının alt süreçleri ise: kapsamın planlanması, kapsamın tanımlanması, İş kırılım yapısının oluşturulması, kapsamın doğrulanması, kapsamın kontrolü.
Proje zaman yönetiminin alt süreçleri. Faaliyetlerin tanımlanması. Faaliyetlerin sıralanması. Faaliyet kaynaklarının tahmin edilmesi. Faaliyet sürelerinin tahmin edilmesi. Zaman çizelgesinin geliştirilmesi. Zaman çizelgesinin kontrolüdür. Proje maliyet yönetiminin alt süreçleri. Maliyet tahmini. Maliyet bütçelemesi. Maliyet kontrolüdür. Proje kalite yönetim süreci 3 alt süreçten oluşmaktadır. Kalitenin planlanması. Kalite güvence uygulamasının yapılması. Kalite kontrolünün uygulanmasıdır. Proje insan kaynakları yönetiminin alt süreçleri aşağıda sıralanmıştır. İnsan kaynakları planının oluşturulması. Proje ekibinin oluşturulması. Proje ekibinin geliştirilmesi. Proje ekibinin yönetilmesi. Proje iletişim yönetiminin alt süreçleri şunlardır. İletişim yönetiminin planlanması. İletişimin yönetilmesi. İletişimin kontrolüdür. Proje risk yönetimi 6 temel alt süreçten oluşur. Bunlar: Proje risk yönetiminin planlanması. Risklerin belirlenmesi. Niteliksel risk analizi. Niceliksel risk analizi. Risklere cevap stratejilerinin planlanması. Risklerin izlenmesi ve kontrol edilmesidir. Proje tedarik yönetiminde birbirini izleyen 4 alt süreç yer almaktadır. Bu alt süreçler: Tedarik yönetiminin planlanması. Tedariklerin gerçekleştirilmesi. Tedariklerin izlenmesi ve kontrol edilmesi. Tedariklerin kapatılması süreçleridir. Proje paydaş yönetiminde 4 alt süreç yer almaktadır. Bunlar: Proje paydaşlarının belirlenmesi. Paydaş yönetiminin planlanması. Paydaş katılımının yönetilmesi. Paydaş katılımının izlenmesi ve kontrol edilmesidir.